Evet, şimdi en tatlı bölüme geldik. Ben bayılıyorum bu bölüme. Lay lay lom. Bildiğimiz şarkı, ben size şarkıları gösteriyorum. Hepsi bildiğimiz şarkılar. Şarkıların sözünü söylemeden lay lay diyerekten şarkıyı birbirinize anlatıyorsunuz takım arkadaşlarınıza. Zeliha şeyi çok merak ediyorum. kırk bir dilde şarkı söyleyip lay lay layla nasıl bak... <laughs> Ne olacak değil mi?
Ee, kalbimi çarptırma şimdi. <laughs> Çok heyecanlanıyorum.
Yok ya. Evet.
Yarışma da- daha farklı bir şey. Yani hani mesela biz şöyle bir şey var.
Çok.
Sahneye çıkınca hani kendi repertuarını çıtır çıtır söylersin. Ama hani bir yere sahneye davet edildiğin zaman aklına şarkı gelmez.
Tabii.
Hangi şarkıyı söyle? Şimdi mesela olmuyor, o bile aklına gelmiyor.
Şarkı gelmiyorsa çile bülbülüm hemen mecbur. Kesin çile diye hemen. Başka türlü
Evet.
Mesela şimdi
olmuyor. Değil mi?
Aa!
Şenol'un
Aa, bir de sonra kendi çıkamadığı yeri o tarafa söyletir ya. Çile devam siz edin falan.
bak mesela şimdi
Meşhurdur o ya hani. Değil mi?
sabah sabah gösterecek mi acaba, hatırlayacak mı?
niye niye çile niye çile geliyor hemen aklına acaba?
Çile çektiriyorsun.
Ha.
Kıza çile çektiriyorsun.
Ama o güzel bir gözlem yapmış.
Yok. Öyle mi gözüküyor?
Aklına bir şey gelmiyorsa
Yoksa çekiyor
Hiç öyle gözükmüyor.
çile diye.
muyum?
Bir şey diyor.
Diyorum ki sen elin, senin elindeki notları görünce bakalım heyecandan hatırlayabilecek miyim? Bir de onu düşün.
Hatırlarsın, hatırlamaz olur musun? Altta zaten biraz açıklamaları falan da yazıyor.
Zeliş sen hatırlamazsan ben ne yapayım?
Sen çileyi söylüyorsun, söylettiriyor musun? <laughs> Diye Şenol'un üstüne.
Çileyi ben de söylettiriyorum ara sıra.
Aa.
Ha.
İtiraf ettim.
Öyle mi lazım? Arada bir çileyi söyletmek mi lazım?
Ee, seyirciler eğlenmekten, birlikte şarkı söylemekten, birlikte e, paylaşmaktan zevk alıyorlar.
Ha, ben onu demiyorum.
Canım ya o diyor ki karı kocayken çileyi söyletelim.
Karı koca, karı koca.
Ha, karı koca, pardon, ben anlıyorum şu an.
Karı kocayken çileyi söyletsek diyor. Zeliş diyor ki nasıl olur diyor sence diyor.
Ha.
Hani söyletmek mi lazım? Söyleyen mi kıymetli oluyor diyor. Bak adam refresh olmuş kaç yıl sonra aynı. Ya tabii ki de çileyi söyleteceksin yani.
Evet. Evet adam maşallah yani.
Bakar mısın? Cır cır cır. Şenol yavrum eskiden böyle değildi.
O devir eskiden şey.
Şenol.
Uslu uslu oturuyor.
Ama mutlu.
Abi geçmiş olsun desene ama.
Ha, ben sonuca bakarım, adam mutlu, adam taş gibi duruyor.
Geçmiş olsun.
Sizin ekiple başlıyoruz efendim.
Helal olsun.
Hanginiz gelecek ilk anlatmaya takım arkadaşlarına?
E ben geleyim.
Hadi gel
Lay lay lom.
Hadi.
Kendi. Lay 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 diye şarkıyı anlatıyorsun.
Nasıl takım? Bir insan böyle bir moral alkışı bir şey bir şey verir yani.
Bile... Ay evet ya.
Kendi, kendi, kendi.
Kıyamam ben sana. Bir şey söyleyeceğim. Şarkıyı bilen buraya geliyor.
Tamam.
Koşarak.
Koşarak.
Evet. Hazır
Koşarak.
Nasıl koşarak?
mısın?
Ayakkabılar, ayakkabılar.
Sadece lay lay yok. Sözlerini söylemiyorum.
La, evet. Şimdi söyle.
Hazır mısın?
Süreli bir şey mi bu?
Tabii canım, iki dakika süreniz var.
Koşarak dedi.
Na na nay nay na nay na
Unut beni.
Unut beni.
na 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 na.
Ben, ben bildim.
O bildi.
Pas. Da la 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 lay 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 la la lay. La lay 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 la la lay.
Bu ne?
Geç, geç.
Devam et.
Olmadı.
Devam.
Oluyordu.
Mm-mm. Pas.
Tüh Salih abi keşke sen geçseydin.
Lay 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 lay. Aa, yok olmuyor, olmuyor, olmuyor.
La la lay la lay lay la la lay. Aa, bende ritim yok. Sıfır anlaşıldı. Sıfır sıfır sıfır.
Gel bak bunu yaparsın, gel bunu yap artık. Bak.
Aa, şarkı hiç bilmiyorum çünkü onu hiç dinlemiyorum.
E zaten şimdi zaten adı böyle.
Lay la lay la lay.
Yandık.
Lay la lay la lay.
Lay lay.
Lay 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 lay.
Lay la lay la lay.
La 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 lay.
Şarkıyı bilmiyorum hiç.
E tamam işte söylüyor.
Lay la lay lay lay.
Lay la lay la lay. Onlar bilmiyorlar bu sefer. Tamam. Yırttım. Hayır.
Allah Allah, bir şey mi kaçırıyoruz acaba?
Hayır.
Bir dakika.
Hayır.
Hadi, hadi.
Ee,
Hadi Sema, sana güveniyoruz.
Hadi Sema.
lay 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 lay. Bu başka bir şarkı değil mi?
Herhalde.
<laughs> Sıfır sıfır.
Eyvah.
Dur bak hadi bir şeyler bil.
Hiç bilmiyorum.
Bir Tarkan Markan gelsin bari.
Onu da bilmiyorum.
Bunu da bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Lay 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 lay.
Lay.
Yazık ama yani.
Lay la la lay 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 lay. La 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 lay lay la lay.
Lay lay lay.
Lay la la lay lay la lay. Lay la la lay la la lay. Bu sefer yaptım ama. Yaptım.
Bilemediniz mi?
Doğru bu, doğru ya bu
Ama bu sefer yaptım. Bu
Neydi?
sefer
sefer yaptım.
Şarkının adı ne?
Ne?
Lay la la lay la la lay. La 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 lay la la lay.
Lay lay.
Bitti. Lay la lay lay la lay la lay lay lay. Lay la lay lay.
Lay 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 lay.
Bu ama ben yapıyorum.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Onlar.
Ha sorun sizde.
Lay la lay lay la lay la lay lay lay.
Şey değil mi bu?
Bu var.
Lay. Sen bırak Salih abi biz.
Evet.
Skandal, iki tane şarkıcının olduğu yerde sen kalk çık. Şimdi ben yapmaya çalışayım, tamam mı?
Evet.
Onun yapamadıklarını.
Hadi bakalım.
Şimdi la la lay olunca olmuyor.
Bakalım oluyor muymuş?
E puanını puan alıyor muyuz peki?
Yani sorun sizde mi onda mı? Puan dışı, puan dışı.
Puan alıyor muyuz? Olmadı şimdi.
La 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 la.
Hepsini bildim ben aslında. Hmm.
Evet. Biraz hareket, biraz hareket falan katıyorsun Sema,
Bir şey soracağım. on
Salih
sesin yok.
birler bizim dört
abinin hareketler çok iyi.
Bu çok zor mesela.
beş tane.
Lay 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 lay. Var ya endamın yeter.
La la
Nasıl çıkartacaksın ki onu?
Ha kıraç. Oo.
Lay lay lay.
Ama onu nasıl
Bu
Lay, lay şart mı?
bilelim?
zordu.
Lay şart mı?
Neyse sonuçta bu sana bu zaten üstünde yazıyor dedim ya.
Ray ray.
Lay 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 desen zaten şarkının adı o.
Dedim, dedim ama nota
la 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 la.
Demedi.
Ben
tutmadı.
Lay lay.
güneş sen ay, annem de.
Lay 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 tamam, melodi eksik kaldı.
Neyse doğrunuz var mı? Bir tane. <laughs> Ya pardon
Bir tane.
Bir tane orada var.
iki tane, iki tane.
Onu söyler misin Sabah?
Hayır iki tane değil. Nasıl iki tane oluyor?
Ha bir tane, pardon çok özür dilerim.
Bir tane.
Bir tane doğrunuz
Unut beni.
Yusuf abi ellerine düştük
var.
Hayır.
artık.
Bir tane
Abi sen bu
Yusuf abi.
doğru.
<laughs> Direkt buradan yardım ya.
Ay çok yoruldum.
Çok iyi.
Yusuf,
Abi sen
Bir tane
çarşamba.
bilmiyorsun.
doğrunuz var.
Ben gitmiyorum, şey gitsin.
İki puan aldınız.
Evet.
Biz bu işi ikimiz çözeceğiz.
Bu da.
Şimdi sizin gruba
İkiniz yapın.
Çok söylemeye çalıştım Lale Devri'ydi.
geçiyoruz. Bakalım sizin gruptaki şarkılar neler?
Değişmiş çözür.
Kim başlayacak bizden?
Kim istiyorsanız o başlayacak.
Ben, ben başlayayım.
Herhalde hayır abi.
Ha söyle. Tabii tabii siz başlayın.
Ben tabii.
E biz üstada bırakacağız tabii.
E biz tabii ki üstada bırakacağız.
Hadi Üstad gel bakalım. Üstad.
Ama iş üstadta değil yani, bilmeniz lazım.
Vay. Bunu istemiyorum.
Vay!
Aynen.
Pas yap onu.
Çocuklara çikolata gönderir misin?
Tamam.
Tamam hadi.
Onu da pas yap. Bildiklerimizi şey yapalım. Pas yap. La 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 la.
Biri bana gelsin.
O da sensin.
Biri bana gelsin.
Ben söyledim canım.
Tamam.
Biri bana gelsin, o da
Ben bildim ya.
Bir dakika.
sensin.
Bir dakika süreyi durdurun.
Biri bana gelsin, o da sensin.
La la lay değil değil mi bu?
R, R çıkıyor. Lay, lay,
Ya
La la
lay.
şart, o kadar
la la
Lay, lay, lom.
yok.
La la
Ra, ra, ra,
O da
la la
ra.
sensin.
la.
Ra, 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 ra.
Şenol otur bil.
La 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 diyor.
Bil. Bil hayatım. Ben devamını getiriyorum.
Ra, R, R veriyor, R.
La diyorum. R demedim.
Ha.
R versem
Ra, ra,
Ya sen
İşte bir dakika o.
ra, ra, ray, ray.
de Salih mızıkçılık
Oyun bozanlık yapma. Yok öyle.
Peki.
yapma.
Lay, lay, lom.
Biz bize de lay lay.
Hadi.
Geliyor yeni şarkı. Süre başlasın.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Oynama çıkalım çıkalım.
Kız hepsi senin.
Hepsi senin mi?
Aynen öyle.
Gel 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 gel. Süre akıyor.
Ya, geçelim.
Seni mahvederim.
Ha, gel gel. Bir daha. E, geçtik.
Şenol! Şenol seni mahvederim.
Vallahi geçtik.
Ay çok heyecan yap.
Aa, bir dakika dur, panik yaptım.
Şşş.
Aa, geçtik. La lay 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 lay.
Bir seni seçtim.
Güzeller içinden.
Güzeller içinden. Sen bilme daha, bilme sakın. Bu nedir? Yok. Nerede gelelim oraya. Ha bunu bilemezler ama geç. La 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 la
Seni anam benim için doğurdu.
Seni anam benim için.
la la. Yes.
Evet gel.
Geç hadi geç hadi tamam.
Bilmeseydin keşke.
Bildi bildi. Hadi ne yapalım?
La la lay lay la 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 lay lay.
<laughs> O ne ya? Ya bu ne şekil Allah aşkına?
La la lay lay la la lay lay. Anlatamayacağım. Lay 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 lay.
İnşallah canım ya.
Evde görürsün.
Lay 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 lay
Evet o oy bile. Sabah bir şey söyleyeceğim. Sabah gerçekten anlatabiliyor mu şu an?
lay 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 geçtik.
Şenol Allah boyun devirmişsin.
Lay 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 la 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 lay la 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 lay
Ahleyar leyar.
Hayır.
Evet gel.
lay.
Helal olsun be, ben haydi söyle falan <laughs> söyleyecek. Hadi hadi.
Lay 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 lay. La la lay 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 lay.
Oturup yıldızlardan bakalım dünyadaki neslimize.
Aferin. Gel.
Abi sen de oynuyorsun. Katıl.
La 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 la.
Ama süre bitti.
Ya
Ya.
depresyondayım
Seyirciyi getirdim
Bravo.
söyleyemedim. Depresyondayım mı?
Nameli nameli izin verdin söylettin.
Şenol Allah. Evet. Şenol sen bir daha versin bana kulağını.
Bize sadece lay lay lom.
Ee, ne güzel demiş.
Ben böyle durdum.
Şimdi
Ne?
Lay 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 lay.
Salihçiğim.
İyi ki Zeliha vardı.
Lay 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 lay.
Şarkıyı ben ne dedim başta?
Arkadaşımız da zaten
Hayatım bak şimdi ben baştaki anonsta dedim ki şarkıyı sözlerini söylemeden la la la.
Depresyondayım.
Öteki türlü namesiz olur mu ayol?
Şarkıyı bilmiyorum.
namesiz namesiz söyledi kızcağız.
Adını dağlara yazdım iyidir.
Ama o namesizmiş.
Lay lay lom deyince.
He?
O namesiz mi?
Problem bizdeydi.
Yani şunu demek istiyorlar. Ben doğru anladıysam. La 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 yapıyorlar.
Evet.
Biz öyle anlamadık başta. Biz de hep la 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 yapılacak
Lay lay
Ya hayır, hemen-
zannedildi.
Nasıl istiyorsa ha o yok. İstediğin,
Ondan
Baştan oynayalım.
Ha, istediğinizi yapabilirsiniz orada.
Nameyi yapabiliyorsunuz.
İsteyen name yapar, ister gırtlaktan yapar.
Tamam, tamam.
Ben dans yaptım seni.
Verdik. Verdik.
Salih sen gırtlak yaparsın.
Verdik. Çarşambaya feda olsun.
Ha, aynen öyle.
Evet, Ve puanını veriyorum.
Helal.
yirmi iki puandasınız. Sizler de minnoşlarda on üç puandasınız.
Yes.